Okullar açıldı biliyorsunuz. Kırtasiye alışverişi yapabildiniz mi çocuğunuz için?
Vallahi biz daha yapamadık. Ne bileyim yani maddiyat konusunda kalem almayan ailelerimiz var. Çok zor. Devlet bir el alsın bir zahmet. Ya çocuk otmasak ya balıcı olur ya tinerci olur ya bir sokakta bir şey olur yani. Bu yani devlet yardım etsin yani fakir fukara insanlara yani bir okul malzemesi devlet bir yardım yapsın yani.
Çocuğunuza kırtasiye alışverişi yapabildiniz mi?
Yapamıyoruz. Kim yapabiliyor ki oğlum? Her şey ateş pahası. İnsanlar şu an sürüm sürüm sürünüyor. Yok yani geçinecek bir durum değil. İnsanlar aç ama sessiz. İnsanlar yoksul ama şükür ediyoruz. Eğer hepimiz aynıysa şükür edelim. Biri yiyorsa, ülkeyi yağmalıyorsa, diğeri de fakir, yoksul, sömürülüyorsa buna dur demek de yine bize düşer. Bu ülkenin emekçileri, bu ülkenin gerçekten inşaatlarında, bu ülkeyi geliştirme noktasında her noktada emek veren insanların ses çıkarması gerekiyor. Çünkü en çok zorluğu onlar çekiyor ama maalesef işte evet dinle de bir sömürü söz konusu. Şükür etmek, fakire şükür etmeyi öğretiyor ama yandaşa da yemeği öğretiyor. Ona bol bol ihaleler vererek, ona bol bol ülkeyi peşkeş çekerek, ülkenin tüm zenginliğini onların eline vererek. Burada bir adaletsizlik var. Bu ülkenin fakiri, zengini aynı değil ki şükür edelim. Terazi aynı olsaydı hepimiz şükür ederdik. Evet, bir zamanlar ülkede fakirler de vardı, orta halliler vardı. Şimdi öyle bir şey yok. Bir uçurum var. Fakirle zengin var artık. Buna şükür etmek mümkün değil. Böylesi bir adaleti Allah da kabul etmez.
Okullar açıldı, çocuğunuza kırtasiye alışverişi yapabildiniz mi?
Yaptım. Ama fazlasıyla değil.
Çocuğunuza alışveriş yapabildiniz mi kırtasiye alışverişi?
Yok. Evet. Çok pahalı.
Okullar açıldı, ailen sana kırtasiye alışverişi yaptı mı?
Evet abi. Yaptırdı, yapabildi.
Çocuğunuza kırtasiye alışverişi yapabildiniz mi?
Ha, yaptık. Yani çok uygun değildi ama idare ediyordu.
Çocuğunuza kırtasiye alışverişi yapabildiniz mi?
Kaki karabka. Kas karabka. Az karım bıkım egür kabatı kavayra xo.
Zaten bende çocuk yok. Şu an daha yeni evlendik. Yani ülke ekonomisinden bahsediyorsan yani biliyoruz hepimiz de sıkıntılıdır. Bayağı sıkıntılıdır.